Bugün sizlerle birlikte Angela yüz oynuyoruz. Şöyle kalksın o. Ana! Dur. Anam. Çilli kafa. Çilli kafa.
Önce tuvaletini yaptırsaydın.
Evet, doğru ya, havuz, e, tuvalet. Evet, bokusunu <laughs> tuvaletini yapıyor.
Tuvaletini yapsın.
E, galiba çişini yapıyor ya bokunu yapıyor. Temizleyelim.
Duş aldır bakalım.
Dur. Dur. Biliyorum. Şöyle temizleyelim.
Şöyle yıkayalım yıkayalım.
Yıkalım. E, tertemiz. Bu arada ve
Evet. Şu sarıyı da deniz. Neyse sonra yap.
ona maki makyajı dur ana makyajı silmeye unutmuşum.
Dişlerini fırçala önce.
Dur.
Makyajı sil bakalım. İyice temizle bak. Şu kenarda kalmıştı biraz. Şu sağ tarafta. Temizle. Tamam.
Yok yani.
Temizlendi, aferin. Tüylerini temizle. Tüylerini fırçala bak.
Tutun. Kim kim değiştirdi, sen mi?
Fırçala fırçala.
Ya anne sen mi değiştirdin her şeyi? Elbise sen mi değiştirdin?
Tamam, sen değiştir.
Sen değiştirdin.
Ne giydireceğim?
Tabii ki eski halin. Sen değiştirmişsin.
Bak o pembesi tatlıydı İzmir.
Bu daha ta bu daha
Ama bu olmuyor. Ha bu. O niye kahverengi? Heh. Ne yapacağım?
dur ya. Dur, on.
Ayakkabı giydir.
Giydireceğim ve sen ayakkabı ayakkabıyı da silmişsin anne. Al. Dur ya. Zerya'yı ne oluyor? Hemen beni dur, ben gözlük istemiyorum. Dur ya arkadaşlar, gözlük istemiyor. Kardeşim neden ağlıyor? Tamam oldu. Ayakkabısını da. Anam bak ayakkabısını da çıkartmış ya. Çok sinir etti beni. İnternete gerek. Saatini de koyalım kardeş. Dur ya, saat lazım. Saat yok mu? Saat yok mu? on T L alırız. On ucuz. Tamam aldık arkadaşlar. Şu an annem hala Zerya'ya bakıyor. Seni bir yere getireceğiz. Angela, Mangela, Kancila. Angela ikiyi bir yere getiriyoruz. Bilmezsiniz arkadaşlar.
Dur ha, doldu yana. Tamam oldu. Hadi ben senin aşkın mıyım öyle yapıyorum he? Tövbe estağfurullah. Öbür dişim. Hayır hayır dişimi fırçaladım. Hayır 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 hayır. Oğlum. Hemen bir yere götürecek seni Angela. Ben kendime. Dişimi fırçalamadan bir şey. Uftuk dişimi fırçalamadım. Dur yanım. Anne! Kardeşimi uyuttu kesin o. Kesin hanım kardeşimi uyuttu. Arkadaşlar bir şey yapalım. yüz otuz tane kurabiyemiz var. Dur bunu Angela iliştirelim. Ha çiçeğim ya çok güzel. Dur. <coughs> Yanlışlıkla sana vurdum, kabul etmiyorsun. O zaman seni şöyle bir babam babamın da babamın da yakın yiyeceksin. Ne ara kirlendi dişin? Temizledim ya. Az önce temizledim Angela. Ne alaka? Oldu mu? Tamam. Dur. sekiz yaşından benden altı yaşında ne? altı yaşında ne? Ne ara kirlendi? Ne? Dur bir yere git. Ne? Dur ya. Seni buraya, seni o, seni pan kek kek yerine götür. Ona kek yapacağım. Ellerimle kel yap. <laughs> Kel değil kek. İlk önce donsun sonra yansın. Hayır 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 su sok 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 sok. Tamam şöyle olur. Hmm. Bu olsun bu bu. Tamam.
Yarıda ben bu rengim. Aa! Bir tane bu seninlik görüyorum acaba bana. Tamam mı? Arkadaşlar şöyle böyle. Aynı oyun. Tamam. Allah'ım. Gökkuşağı gökkuşağı. Yok mu? Bitmedi. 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 Dur. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Geçti. Tet tet tet. Beğendin mi ne? Yok, az önce sıraya girdin. Bir yerde kusuyorsun, her yerde. Başka buraya geleceksin. Senin bir tane şarkı var. Şarkı çok güzel. Çok güzeldi şarkı. Şarkı çok güzeldi. Müşterimi yormuşum. Çabuk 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 çabuk.